Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün ikinci dersimizde birlikteyiz. İkinci tel çalışması yapacağız. Önceki dersimizde alt tel çalışmasıydı. Şimdiki dersimiz orta tel ve üst tel çalışması vereceğim size. Dersimize giriş yapıyorum. Orta telin boşu soldu. Her çaldığımız nota dörtlük notaydı. Yani orta tele dört tane vuruşu üstten uygulayacaksınız. Bakın şu şekilde sol, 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 sol diye. Bunu birkaç defa tekrarlayabilirsiniz. Tekrarlıyorum. Sol, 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 sol. Sonra orta telden üçüncü perde dediğimiz birinci parmağımızı uyguluyoruz. Burada da birinci parmak uyguladığınızda la oluyor. La, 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 la. İkisini birleştirdiğimde şöyle oldu. Sol, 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 sol. La, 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 la. Peş, beşinci aralık dediğimiz si perdesi si bemol iki. Yani ikinci parmak geliyor. Şu gördüğünüz gibi orta parmak. Si uyguluyorum. Si bemol iki. Si, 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 si. Üçünü uyguladığımda şu oldu. Sol, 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 sol. La, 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 la. Si, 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 si. Ve yedinci perde serçe parmak geliyor. Dördüncü parmağımız. Burada da do diyoruz. Yani orta teldeki do. Burada da dört tane uyguluyoruz. Do, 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 do. Şimdi baştan geliyorum. Sol, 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 sol. La, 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 la. Si, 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 si. Do, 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 do. Bir daha geliyorum. Sol, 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 sol. La, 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 la. Si, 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 si. Do, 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 do şeklinde çalışıyorsunuz. Üçüncü tel ise baş parmak dediğimiz beşinci parmak oluyor. Burada da dördüncü aralık, üst telden dördüncü aralık. Dördüncü aralık hafif bastığınızda kolunuzu çok kaldırmanıza gerek yok. Çok do notası. Şöyle vurduğunuzda tekrar üste uyguluyoruz yumuşak bir tonda. Do'yu elde etmiş oluyoruz. Yedinci perde, bu sefer yedinci perdeye de serçe parmak yerine üçüncü parmağı yani yüzük parmağımızı uyguluyoruz burada. Yedinci perde yani re perdesi oldu. Re notası. Burada da yapacağımız şey şu. Do, re, do, re şeklinde yapabilirsiniz. Bakın do'yu üstten vurdum. Her bir notaya bir tane. Do üstten, re üstten, do üstten, re üstten, do, re, do, re'yi uygulayabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum size.